İkincisi, Yahudilikle İslam arasında peygamberlik kavramı ile ilgili bir takım farklar üzerinde durulabilir. Mesela Tanah metinlerinde özellikle Nevim ve Ketüim kısımlarında isimleri zikredilen bir takım tarihsel şahsiyetler var. Yeşaya gibi, Yeremya gibi, Ezekiel gibi, işte Samuel gibi, Daniel gibi. Bunlar aslında Yahudi geleneğinde kısmen ya da tamamen peygamber olarak görülen tarihsel şahsiyetlerdir. Peki Kur'an bunları peygamber olarak kabul eder mi bilmiyoruz. Bunlar Kur'an'da ismen peygamber olarak zikredilen tarihsel şahsiyetler değildir. Öte taraftan Davut gibi, Süleyman gibi çok önemli, Yahudi tarihinde çok önemli fonksiyonu olan tarihsel şahsiyetler Yahudi geleneğinde İslami gelenekteki şekliyle peygamber olarak görülmezler. Onlar kral olarak addedilirler. Hazreti Zekeriya, onun oğlu Yahya ve onun kuzeni Hazreti İsa. Bu üç tarihsel şahsiyet Kur'an-ı Kerim'e göre peygamber olarak, beşer peygamberler olarak bizim karşımıza çıkıyor. Onların İsrailoğullarına gönderilmiş Allah'ın elçileri olduklarını görüyoruz. Ama Yahudi geleneği bu üç peygamberin üçünü de zikretmiyor, kabul etmiyor. Özellikle hatta Hazreti İsa'ya karşı çok sert bir reaksiyonları var. Sonraki Yahudi geleneğinden bunu net olarak görebiliyoruz.